Bugün neredeyiz diye soracak olursanız, evet, Silivri'nin en eski yerleşim yerlerinden biri olan Kale Mahallesi, halk tabiriyle Kale Mahallesi'nde neredeyiz? Yine Kale Mahallesi kadar eski ama Silivri'nin sembolü olmuş olan Roman Mahallesi'ndeyiz. Neden buradayız diye soracak olursanız, mahallenin sorunları nedir, nelerdir? Bir de sakinlerinden dinleyelim istedik. Çünkü biliyoruz ki beş yılda bir hatırlanan vatandaşlar, beş yılda bir siyasetçilerin akın ettiği bir mahalle burası. Bakalım beş yılda bir ziyaret edilen mahalleye beş yılın ortasında bir ziyareti biz bulunalım dedik. Aradaki dört dört buçuk sene buradaki vatandaşlar için nasıl geçiyor görelim istedik. Sıkıntılar neler? Burada yaşamak nasıl?
Vallahi yaşamak kötü.
Çok çirkin.
Çok çirkin. Neden diyeceksin? Çünkü halkımıza hiç bakan yok, soran da yok. Öyle çöplüğün içinde yaşıyoruz. Bak çöplük nerede duruyor.
Evet, en büyük sıkıntılar ne peki?
Vallahi sıkıntılarımız işte mahallemiz yani çok kötü. Mahallemize bakan yok. Gelip de bir fakiri soran yok. Gidiyorsun kapısına, kaçıyor adam. Yani karşılık da yani böyle konuşurup da şey demiyoruz. Derdimizi anlatamıyoruz.
Ama aslında siz de istiyorsunuz ki artık birileri sesimizi duysun.
Evet, duysun.
Benim sıkıntım çocuğuma mama alamamam. Çünkü hayat artık o kadar zor şartlar içinde var ki. Hani ne bileyim burası çöplük içinde.
Derdini anlatamıyoruz.
Derdini kimseye anlatamıyorsun. Belediyemize gidiyoruz, hiçbir katkıda bulunmuyorlar. O yani benim bir sıkıntım.
Ama yetkililerden bir an önce anladığım kadarıyla da bu mahalleye el atmalarını bekliyorsunuz. En büyük sıkıntı da bu gibi görünüyor.
Bekliyoruz, bekliyoruz.
Aynen öyle. Çünkü çok çöplük burası, çok çirkin.
Yani bir yardım göremiyoruz.
Evet, çocukları da görüyoruz. Onlar da herhalde zaten bu, bu ortamdalar hepsi.
Evet, evet, evet.
Aynen öyle.
Ee,
Bir yardımı göremiyorsun.
evet.
Yani bir yardım göremiyorsun. Gidiyorsun diyor, ben yedemem diyor yardım, alıp kendini kaçıyor adam. Kime gideceksin derdini anlatacaksın? Ya hadi oylar zamanı geliyorsun, dolaşıyorsun. Vaatta bulunuyorsun. O vaadi da yerine getiremiyorsun. Kalıyorsun yarıda. Ne olacak sonra?
Ne olacağını kimse bilmiyor.
Kimse bilmiyor. E sen bilemedikten sonra millet de bilemiyor.
Hadi anladık. Siyaset büyüklerin işi, hizmet büyüklerin işi, vaatler büyüklerin işi. Ama küçükler ne anlar vaatten, ne anlar hizmetten. Onlar isterler ki çocuk gibi yaşamak, çocuk gibi e, hayatta tutunabilmek isterler, eğlenmek isterler. Şimdi mahallenin minik sakinleri yanımızda. Şimdi onlara soralım bakalım o minik yürekleriyle beklentileri ne diye. Neler bekliyorsunuz? Siz burada neler olmasını istersiniz?
Abi şuraya halı saha yap.
Havuzlu park.
Neyse.
Havuzlu park istiyoruz.
Havuzlu park istiyorsun, sen ne istiyorsun?
Abi şuraya halı saha yapsalar çok iyi olabilir.
Halı saha istiyorsun, sen ne istiyorsun bakayım?
Abi bir parka
A- Havuz bir de halı saha çok iyi olur.
Evet, evet geldik şimdi bu minik adama. Sen ne istiyorsun bakalım?
Abi buraya mesela boş bir yere havuzu yapabiliriz.
Değil mi? Yani yüzmek için böyle güzel güzel. İşte çocukların istekleri büyüklerden biraz daha farklı, daha masum, daha eğlenceli. Umarız büyükleri de, vaatleri verenler de, beş yılda bir ziyaret edenler de bu sese şimdiden kulak verirler diye temenni etmekten başka da bir şey gelmiyor elimizden. Mahalleyi gezerken bize anlatılanların yanında bir de elbette gözümüze ilişenler oldu. Bunlardan bir tanesi de şu an tam olarak arkamda görmüş olduğunuz şu yığınlar, atıklar. Hatta ve hatta bu yığın ve atıklarla ilgili olarak mahalle sakinlerinden Yağmur Türkmen'in bugün itibariyle belediyeye vermiş olduğu bunların alınmasıyla ilgili dilekçe de burada. İnşallah en kısa sürede alınır diyoruz ki bu dilekçeden çok önce de bununla ilgili pek çok e, talep gönderilmiş ama tabii bugüne kadar herhangi bir ses çıkmamış diyoruz. Umarım yetkililer bunu da göz önüne alacaklardır diye temenni etmekten başka da bir şey gelmiyor elimizden diyerek sözlerime son veriyorum.
Vallahi buradaki sıkıntı, gelen geçen buradaki pisliği atıyor. Bir haftadan beri belediyeye gittim. Geldiler ekipler, olduğunuz yere dedi bırakın, biz dedi gelip alacağız. Bir haftadan beri ne gelen oldu ne giden oldu. Siz bizim paramızla alıyorsunuz. Çoluk çocuğunuza yediriyorsunuz. Gelin de şuradaki pisliği bari ilgilenin. Bugün de gittim belediyeye, be- belediye başkanın yardımcısına fotoğrafladım ettim. Yarın dedi. Ben yarını bekliyorum. Yarın da alınmazsa belediyenin önündeyim. Ne olursa olsun. Çoluk çocuk ziyan zebil oluyor burada ya. Buraya geliyor uyuşturucular, korkuyoruz, yakacaklar, tutuşturacaklar. Her yeri mikrop. Belediye bizimle ilgilenmiyor. Ne gelen giden var ne de aile soran var. Fakiri gelip sormuyor ya. Ben buraların akşamdan beri ben yıkıyorum. Ne çöpçüsü geliyor süpürüyor, ne ediyor. E bizim ay paralarımızla geçiniyorsunuz. Ne güzel vergi paralarını alıyorlar. E peki niye alınmıyor bu çöpler? Neden alınmıyor? Biz insan değil miyiz?
Mahallede kime dokunsak talep veya şikayet bitmiyor. Neden? Çünkü insanca yaşamanın beklentisi. Şimdi yanımızda bir mahalle sakini var. Kendisine denk geldik. O da diyor ki buradan araçlar çok hızlı geçiyor. Buraya bir hız kasisi yapılması gerekiyor diyorlar. Ama ben deyince değil de kendisinden dinlemek daha doğru olur.
Evet arkadaşım, doğru bir şeye değindik. Şu anda şurası E beşten daha hızlı araçlar geçiyor buradan. Çoluk çocuk olduğundan dolayı biz mahallemize iki tane şöyle kasis istiyoruz.
Evet.
Ki insanlar da çoluk çocuğunun peşinden koşmasınlar. Araçlar çocukları görüyorlar, inan ki tam gaz gidiyorlar. Biz bu konuda çok şikayetçiyiz yani.
Evet. Bunun dışında başka sorunlar var mı efendim?
Bunun dışında çevre düzenliliği istiyoruz işte. Bunun başka bir şey istediğimiz yok yani.
Yani her insan gibi güzel bir ortamda yaşama arzusu, başka bir şey değil.
Yani, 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 yani.
Oldu. Ben çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Ben de sizlere çok teşekkür ederim ilgileriniz için.
Çok sağ olun. Çok teşekkürler. Sağ olun.
Başkanım sana sesleniyorum. Senin elemanların geldi burada ağacı dikti, buraya attı, çıkardı ağacı bu sokağa attı. Romanlar mecbur mu bu pisliği çekmeye burada? Sen ne güzel sere serpe yatıyor senin elemanların. Bak para veriyorsun ya bu ağaca, belediyenin ya bu ağaç. Benim mi? Gel de gel şu fakir şeylerin yardımcısı ol bari. Bu pisliği kaldır, pisliği al. Nereye attı? Al işte gör. Gözünle gör.
Sizin sorunlarınız neler? Beklenti ve şikayetleriniz neler efendim?
Vallahi başkanım masaya oturana kadar çekti arabaları, sütler dağıttı, pideler dağıttı, oyları alana kadar masaya da oturdu. Ama bizim vaziyetimizi hiç görmedi. Bir günden bir güne mahalleye gelip de bizim derdimizi sormadı. Çöplerin haline bak. Bir sene oldu, ayda bir sefer çöpçü geliyor, yarıdan süpürüyor gidiyor. Hani bu çöpçü?
Evet.
Çoluk çocuğumuza bak. Hasta mı olsun? Her gün biz hastanedeyiz. Başkan mı veriyor bizim cebimize? Belediyeye gittiğimiz zaman başkanı göremiyoruz, yok oluyor. Nerede bu başkan? Hani bizi başımızda duracaktı?
Burada bir vatandaşımızın talebi de belediyeden çatısı yıkılmak üzereyken bir sosyal belediyecilik anlayışı içerisinde talepte bulunmuş. En azından çatımı yapar mısınız diye. Onunla ilgili de şu ana kadar herhangi bir gelişme olmamış. Ancak seçim döneminde olmayan gelişmelerin perde arkasındaki herkes bu mahalleden nasibini almış, sandıktan geçmiş ama sonra bu mahalleyi maalesef es geçmiş.
Şurası arkadaki ev benim evim.
Evet.
Şimdi öncelikle Bora Başkanımıza buradan çok çok selam söylüyorum. Tabii ki beklentilerimiz var Bora Başkanımızdan. Biz gereken desteği başkanımıza verdik ama yapması gerekenler var tabii ki. Onu da sürece bıraktık açıkçası. Yani birkaç ay daha beklemek istiyoruz başkanımızdan ama en kısa süre zarfında mahalleye uğramasını bekliyoruz. Kendi insanlarınla, halkınla bir oturup konuşması gerekiyor diye düşünüyoruz. Şu anda bizi biraz boşlamış durumda. Gerekenleri yapacağına ben inanıyorum Bora Başkanımıza. Gereken biz desteği verdik. Başkanımız önceden de başkanımızdı, şimdi de başkanımız oldu. Gerekenleri yapacağına ben biliyorum, inanıyorum canı gönülden. Buradaki şikayetlere pek fazla aldanmayın. Öyle söyleyeyim size. Hepsi Bora Başkancı buradakiler. Anladınız mı? Gereken herkes bütün desteği verdi. Bora Başkanı gerçekten başımıza başkan yaptılar. Başkanımız da bizi unutmaz. Yakın süre zarfında bize uğrayacağını biliyorum.
Silivri'ye en e, eski yerleşim e, yerleşen insanlardan bir takım insanlar olarak, yani Romanlar olarak en eski yerleşim biz sağladık Silivri'ye aslında bakarsanız. Evet. Ve ben doğdum doğalı bu çamlık hep var. Hep var ama hep de tekinsiz bir yer olarak biliyoruz biz burayı. Nasıl tekinsiz? Ya İçki içeni burada, uyuşturucu içeni burada, burada ikamet ediyorlar. Burada kendini rahat hissediyorlar ve güvenlik zafiyeti var buralarda. Kamerada yani burada affedersiniz adam kesseniz kimsenin ruhu duymaz.
Hı hı. Evet.
Ha, tabii ki emniyetin e, buraya devriye attığı arada oluyor. Ama burada gece incin top oynuyor. Bir de tekinsiz yer olarak geçiyor burası.
Evet.
Yani bu kadar değerli, Silivri'nin en değerli yeri burası. Deniz manzarası, alanı olarak çok geniş bir alan, güzel bir alan.
Evet.
Yedi türlü bir de hava değişimi var burada. Yedi türlü hava değişimi, oksijen alıyorsunuz. Ve biz de yani romanlar olarak buranın da yani bir millet bahçesi olsun ya da oturma alanı olsun. Burası e, içki içenlerin, uyuşturucu içenlerin yatağı değil de gençlerimizin, çocuklarımızın oyun oynayabileceği alan, işte insanlarımızın burada oturup çay kahve içebileceği işte güzel bir alan olmasını tabii ki isteriz biz.
Hı hı.
Yüzyıl hani bunu yıllardır istedik de ama tabii yapan olmadı.
Evet.
Şimdi yalan değil yani hiçbir kimse burayı yapan olmadı yani. Belediye olarak kimse yapmadı. Allah'ın izniyle inşallah Bora Başkanımız yapacak inşallah. Biz onu temelli ediyoruz.
Evet. Bununla ilgili bir müracaatınız oldu mu Sayın Başkan?
Bununla ilgili bir müracaatımız olmadı. Şimdi yalan değil. Bununla ilgili bir müracaatımız olmadı ama projeleri hep duyduk aslında.
Hı hı.
Yani her gelen bir proje sundu bize buraya. Seçimler öncesi hep gelen işte belediye başkanları derlerdi. İşte size burayı millet bahçesi yapacağız. İşte size bir alan yapacağız falan. Ama bu zamana kadar hiçbir icraat görmedik.
Evet.
Şimdi yalan değil. Biz bu icraatı inşallah Bora Balcıoğlu'ndan bekliyoruz. Başkanımıza güveniyoruz bu konuda. Bize e, burayı güzel bir yaşam alanı yapacağına biz inanıyoruz kendisine.
Tabii ki de beklentimiz çok. Ee, Silivri'de çok pis yer- yerlerimiz var. Ee, uyuşturucu bağımlılığın olduğu çok yerlerimiz var. Buraların temizlenmesini istiyorum. Burası olsun, e, gerek farklı yerler olsun. Temizlenmesini istiyoruz. Güzel yerler yapılmasını istiyoruz. Manzaralı yerlerimiz olsun. Oralara bank, park gibi yerler olsun istiyoruz. Öyle şeyler istiyoruz yani.
Özel bu bahsetmiş olduğun taleplerin de yaşamış olduğun mahalle içerisinde organize edilmesi yönünde de herhalde bir beklentim var. Hazır, ortam hazır, yer hazır, evet. Arsa hazır, tarla hazır, malzeme var. Diyorsun ki bana yemeği yapın.
Evet, aynen o şekilde. Yani artık bir şeyler bekliyoruz, bir şeyler yapsınlar yani. Senelerdir burada oturuyoruz. Farklı bir şey görmedik, artık farklı şeyler görmek istiyoruz.
Evet. Evet, bir mahalle sakini de gencecik bir kardeşimiz de diyor ki malzeme burada, hadi gelin yemeği yapın, hep beraber oturalım yiyelim diyor açıkçası.